Bütün dünyayı karşımıza alarak kurulan bir cumhuriyet. Türk'ün askeri başarısını taçlandıran bir yönetim, huzur ve istikrara kavuşan cennet adam Kıbrıs'ım. otuz iki yıl önceydi. Küllerinden yeniden doğan bir milletin ayaklanışıydı. Tarih bir milletin onca haksızlığa rağmen insanüstü bir gayretle devlet kurma inancını yazmamıştı. Ve yine tarih Akdeniz'in sonsuza kadar Kıbrıs Türk'ünün hakimiyetinde kalacağını da yazmamıştı. Sonu zaferle biten bir harekatın taçlandığı. Cumhuriyetimizin, kuruluşumuzun yıl dönümünü yaşıyoruz. Şimdi de sıra bizde. SOLOTÜRK'te.
SOLOTÜRK ve Türk Yıldızları Akrotim'in gösterisi.
Kıbrıs'a çakacak olan kahraman Türk Hava Kuvvetleri'nin sarsılmaz gücü geliyor.
Evet sayın seyirciler, şu an Girne Kordon boyundayız ve Kordon boyunda gerçekten e, çok büyük bir kalabalık toplanmış durumda. SOLOTÜRK ve Türk Yıldızları'nın gösterilerini izlemek için.
Eğilmez başların, bükülmez kolların fatihi geliyor.
Birazcık bu gösteriden bahsedelim. E, kutlamalar çerçevesinde az önce de bahsettiğimiz gibi bu yıl Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı SOLOTÜRK gösteri ekibiyle Türk Yıldızları Akrotimi gösteri gerçekleştiriyor.
İrkilmez,
Evet, uçağı şu an yüzbaşı Kurt uçuruyor sayın seyirciler.
İrkilmez ata çocuğu irkilmez.
Solo Türk'ün enfes gösterisiyle baş başa bırakıyoruz sizi.
Zapt edilmez atam, zapt edilmez senin hisarının burçları. Bakışlarımız kılıç uçları.
Bekliyoruz devrimini biz.
Bekliyoruz devrimini biz. Çökmeyeceğiz diz. Diyerek Loop hareketi için yaklaşıyor. SOLOTÜRK is coming for loop. Get ready for absolute adrenaline rush. And the Turkish flags, Crescent and Star. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Bu cennet adaya ay yıldızımın ışığı yeter. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Gökyüzüne sonsuzluğu çizerken atamızın yetmiş yedinci yıl dönümü anısına armağan ediyoruz sonsuza kadar bağlılığımızı.
SOLOTÜRK'ün güçlü motor sesiyle kulaklarımızın pasını sildikten sonra şimdi de pilotaj yönünden en zor hareketiyle yavaş tonuyla huzurlarınızda. SOLOTÜRK is simulating the slow stroll of a military jet aircraft. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın, inanın Mustafa Kemaller tükenmez. Aktif savaş pilotluğu onun en büyük farkı. Bu farkı hatıralarınıza nakış gibi işlemek için santimetre hassasiyetinde vuruş gücüyle hedefine saldırışını göstermek için solunuzdan yaklaşıyor. He is not only a display pilot, he is a real dynamic fighter pilot of Turkish Air Force. Bir kıvılcım parlıyor mücahitin içinde. Türklük ateşidir bu. Yoktur dünya üzerinde. Alkışlarınızla huzurlarınızda. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Şimdiye kadar rüzgar, G kuvveti, irtifa her şey limitlerdeydi. Şimdi ise F on altı uçağının otuz saniye süresince terste uçma limitiyle karşı karşıya. Damarlarındaki asil kan ayaklarından başına hücum ederken her şey bir anda olup bitecek. Ve bugün Cumhuriyet meşalesini otuz ikinci yılda sonsuzluğa taşıyacak. Hareket!
Başımın üstünde yerim var Kuzey Kıbrıs. Başımın üstünde yerim var.
Ve şimdi sürat yüksekken keskince yapılan dönüşler sonucunda oluşan vücut ağırlığının dokuz katı bir yüke maruz kalacağı keskin dönüş hareketi için yaklaşıyor. Üzerindeki yük tam altı yüz kilo olacak. Now fighter spirit come forward with sharp turn, which means positive nine G turn. Ve ay yıldızımız da huzurlarınızda.
Ey Türk oğlu Türk! İnleterek yeri göğü, sağlam cins hudutları! Vatan için çarpan yüreğiyle, vatan için çırpınan kanatlarıyla, Peygamberimizin müjdelediği Fatih'in nesli, her neferi Mustafa Kemal gibi, Mustafa Kemal'in askeri, imza hareketi için geliyor. Ufku tarayarak tam karşınızdan yaklaşıyor. Yükseklik otuz metre, sürat bin yüz kilometre. Follower of our great leader, Mustafa Kemal Atatürk is coming towards you. As he said, the future is in the skies. Yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. üç kilometreye ulaştı. Saniyede iki tonayla devam ediyor. Şu an dört kilometrede. beşi zorlayacak. Bulutlara giderse göremeyeceğiz. Evet, tepe noktasını geçiyor. Barışın sembolü, zeytin dalını tüm milletimize armağan ediyoruz. Ve konuşmalar Yüzbaşı Yusuf Kurt'a.
on bir bin, dört metre, dokuz bin, sekiz bin, yedi bin, altı bin, beş bin son. Sevgili Kıbrıs Türkler, SOLOTÜRK olarak söz veriyoruz ki şu anda olduğu gibi her zaman başınızı dimdik tutacağız. Ve ay yıldızımızı bütün dünyada yeri göğü inleterek, yürekleri titreterek dalgalandıracağız.
Alkışlar Yüzbaşı Yusuf Kurt'a gelsin lütfen. Ve kanatçık. Bir, iki, üç, hep birlikte dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi bugün durmayacak. Şimdi gücün sesten önce geldi. Yüksek sürat hareketiyle bin iki yüz kilometre hızla otuz metreden sağınızdan geliyor. SOLOTÜRK will now pass in front of you thirty meters at the speed of one thousand two hundred kilometers per hour. And calling out to spotters, catch me if you can. Sana dar gelmeyecek bak birikimler kassın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Buram buram mertlik kokan Anadolu'ya selam olsun. Havasına, suyuna, mücahitlerine, Cengiz Topel'e, yetmiş milyona selam olsun. Tarihe sığmayan şanlar, bayrağa renk veren kanlar, ölümden korkmayan canlar duysun. Kıbrıs'ın en güzel bayramı bugün. Once in a lifetime, you will witness awesome harmony of our jet with Turkish traditional folk music for those who sacrificed their lives for the Turkish Republic of Northern Cyprus. Haydi efeler! Evet, tempo lütfen. Kıtasında etkin, bölgesinde lider hava kuvvetlerimizin envanterinde bulunan en yüksek performanslı jet F on altı uçağının dik tırmanabilme kabiliyetini izliyorsunuz. Sevgili Kıbrıslılar, dünyanın birçok yerinde F on altı uçabilir. Dünyanın birçok yerinde pilotlar bu hareketleri deneyebilir. Ama bu dalışı yapmaya, bu dik dalışı yapmaya bir Türk'ün hem de SOLOTÜRK'ün yüreği gerekir. Bugün özgürlüğün sesi işliyor içimize. Haydi alkışlar gelsin.
Şuheda gövdesiyle tüm dünyanın korkusuz Türk olarak nitelediği hareketi SOLOTÜRK tonosuyla estetiği üçüncü boyuta taşıdı. Ama şimdi çok özel bir hareket var. İniş kalkış süratimiz olan üç yüz kilometreden daha düşük bir süratle. Sadece yüz elli kilometre hızla on üç tonluk F on altı uçağının SOLOTÜRK farkıyla bugün adeta gökyüzünde asılı kalabildiğine tanık oluyorsunuz. After demonstrating high speed, you will see SOLOTÜRK fly at the minimum speed possible for an F sixteen aircraft. For ambitious photographers, it's time for you to get your camera ready. And if you look carefully enough, you may see the pilot waving at you. Ve onurla takdim ediyorum. iki bin on beş yılı SOLOTÜRK gösteri pilotu Yüzbaşı Yusuf Kut.
Türk Hava Kuvvetleri ve SOLOTÜRK barışın kartalıdır. Kıbrıslı Türklerin barışı, huzuru, özgürlüğü için her zaman yanınızdayız. Süratimiz son hızda, azmimiz son kararlılığındadır.
Evet, sizlere el sallıyor. Bizler de el sallıyoruz Kıbrıs. F on altı uçağında iniş takımları açıkken sürat limiti beş yüz kırk kilometre, G limiti dörttür. Sürat düşükken G kuvvetleri de pilotumuzu limitlerken ve inişte olan uçağın pilotun komutlarına tepkisi oldukça düşükken üst üste iki defa tonu atacak. SOLOTÜRK will simulate a classical jet approach pattern with the landing gear sound. İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarsak selimize dünyalar bent vuramaz. Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. yetmiş sekiz milyon ateşiz. Büyürüz, sönmeyiz. Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin. Bekçisiz sen kalsak, inan Cumhuriyetin.
En iyi uçuş ve tasarım ödülüne sahip olan SOLOTÜRK, bu başarısını tüm silah arkadaşlarıyla paylaşıyor ve milli değerlerimizden semboller taşıyan eşsiz tasarımını sizlere göstereceği köşeli tonu için yaklaşıyor. He is coming for eight point rolls. Evet, hep birlikte sayacağız. Beğendik mi Kıbrıs? Evet, şimdi daha iyisi için geliyor. Bakışlarımız solda. Yüreklerimiz ağızlarımıza gelecek. Ama bu vatanın bir Türk yurdu olduğunu her zaman bağıracağız. Bir, iki, üç, hep birlikte dört, beş, altı, yedi ve son sekiz. Bu cennet vatanın bağımsızlığı ve Türk yurdu olarak kalması için canlarını hiçe sayan aziz şehitlerimiz, Türk Hava Kuvvetleri'nin ana muharip gücü F on altılarımızda bir şafak vakti yurt içinde ve yurt dışındaki sayısız hedefi tek seferde tam isabetle vurduğumuz gibi bugün de sizlerin özgürlüğü için hazırız. Ve şehitlerimize diyoruz ki ruhlarınız şad olsun. Bu uğurda inancımız huzurlarınızdaki ay yıldızımız kadar büyüktür. Bugün sevinç içinde adanın coşkun dalgaları. bin beş yüz yetmiş birden beri güneşin batmadığı, gölgenin düşmediği, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu vatan, bu memleket bizim. Kapansın en kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu barış, bu inanç, bu Kıbrıs bizim.
Kalplerimizde başlayan bu kıvılcım hiç sönmesin istiyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün istikbal göklerdedir parolasıyla çıktığımız yolda geleceğe güvenle bakıyoruz ve geleceğe güvenle bakmanız için varız. Final için geliyor. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağının hürriyet, hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Bağımsızlığımız, cumhuriyetimiz, kuruluşumuz kutlu olsun Kıbrıs. otuz ikinci yıllar gibi daha nice yıllarda birlikte olalım. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, arz ederim.